Evet, oldukça güzel bir soruyla karşı karşıyayız. Yukarıdaki şekilde herhangi ardışık üç karede yer alan sayıların toplamı kök yüz seksendir. Kök yüz sekseni hemen ayıralım. Kök yüz seksenin içerisindeki en büyük tam kare otuz altıdır. otuz altı çarpı beş yüz seksen yapar. otuz altı dışarıya altı diye çıkar. altı kök beş. Buna göre verilmeyen tüm sayıların toplamı, yani şu boş kutuların toplamını soruyor. Hemen şunları da çıkaralım. yirmi iki kök beştir. yüz yirmi beş de yirmi beş çarpı beştir. Dışarıya beş çıkar. Eksi beş kök beş. Hemen şöyle düşünelim. Ardışık demek arda arda gelen demek. Yani ilk üçüne bakalım. bir, iki, üç. Bunların toplamı kaç olacakmış? altı kök beş. Şurası iki kök beş ise, bir kutu iki kök beş ise tamamı altı kök beş olacaksa şu iki kutunun toplamı ne olur? altı eksi iki, dört kök beş. Sonra buradan böyle devam ediyoruz. Şu üçünü alalım. Bakın bunlar da ardışık. bir, iki, üç. Bunların toplamı da altı kök beş olacakmış. E şu ikisinin toplamı dört kök beşti. Bulmuştuk. altı kök beş olması için burası kaç olur? iki kök beş. Evet, verilenlerden yola çıkalım. Bakın bir de bu belli. Şu üçü arda arda üçü. Bunların toplamı da altı kök beş olacak diyor. Verilenlere bakalım. iki var. Eksi beş var. iki ile eksi beşi toplarsanız eksi üç olur. Eksi üçe kaç eklersen pozitif altı olur. Karşı tarafa at. dokuz eklersen. Yani burada ne var? dokuz kök beş var. Aynısını burada da yapalım. Şu üçün toplamı altı kök beş olacak. dokuz eksi beş dört etti. dörde kaç eklersen altı kök beş olur? iki. Şu ikisinin toplamı dört kök beşti. Şu ikisinin. Şurası iki kök beş. Yanındaki dokuz kök beş. Ve en son bilmediğimiz kutucukta iki kök beş. Toplarsak dört, iki, altı, dokuz daha on beş, iki daha. Sonuç on yedi kök beş. Alanları yirmi yedi, kırk sekiz, yetmiş beş ve yüz sekiz santimetre kare olan karesel bölgelerin bir kenarları tarafından oluşturulan taralı çokgenin çevre uzunluğu kaç santimetredir? Zaten şöyle söylemiş, çokgen kenarlar üzerine kare inşa etmiş. Evet, en küçüğün yirmi yedi muhtemelen bu. Sonra kırk sekiz bu. Sonra yetmiş beş bu. Sonra yüz sekiz bu. Alanı verilen karenin bir kenarını bulacaksın ki çevreye geçesin. Alanı verilen karenin bir kenarı karekökünü alarak bulunur. yirmi yedi kimdir? İçindeki en büyük tam kare dokuzdur. Dışarıya üç diye çıkar. üç kök üç.
Yazdık. kırk sekiz kimdir? İçindeki en büyük tam kare on altıdır. on altı çarpı üç diye yazılır. dört kök üç yazdık. yüz sekiz kimdir? İçindeki en büyük tam kare otuz altı çarpı üç. Çıkar dışarıya altı kök üç diye yazdık. Bir kenarı bulduk. Peki yetmiş beş kimdir? İçindeki en büyük tam kare yirmi beş. yirmi beş dışarıya ne diye çıkar? beş. beş kök üç. Evet. Bir şeklin çevresi onu oluşturan kenarların toplamıyla bulunur. Ve biz burada, buradaki bütün kenarları toplayabiliriz. Sebep? Çünkü karekök üçü hepsinin aynı. Rahatlıkla ortak karekök olan kök üçü yazarız. Dışarıdakileri topluyoruz. beş burada, altı burada, on bir. dört burada, on beş. üç burada, on sekiz kök üç. Dikdörtgen şeklindeki, şeklindeki kartondan alanları otuz iki santimetre kare, elli ve doksan sekiz santimetre kare olan kareler şekildeki gibi kesilip çıkarılıyor. Kalan parça, kalan parça şu gördüğünüz gibi. Şimdi hemen alanı verilen karenin bir kenarını bulalım. Çünkü çevreye geçmek istiyorsak bir kenara ihtiyacımız var. doksan sekizin içindeki en büyük tam kare kırk dokuzdur. kırk dokuz dışarıya yedi diye çıkar. yedi kök iki. ellinin içerisindeki en büyük tam kare yirmi beştir. yirmi beş çarpı iki. yirmi beş dışarıya beş diye çıkar. beş kök iki. O zaman hemen şu kenarı buluruz. Tamamı yedi. Burası da yedi kök iki. Şu kadarı beş kök iki ise şu uzunluk kaçtır? yedi eksi beş, iki kök iki. Aynı zamanda kare olduğu için burası da beş kök iki. Burası da yedi kök iki. Burası da yedi kök iki diye rahatlıkla yazabiliriz. Ardından hemen otuz ikiye bakalım. Alanı verilen karenin bir kenarını bulmak için karekökünü aldım. otuz ikinin içerisindeki en büyük tam kare on altıdır. on altı dışarıya dört diye çıkar. dört karekök iki. dört kök iki. dört kök iki. dört kök iki. E tamam beşti. Buranın da tamam beş. dördünü çıkartırsak buraya kaldı mı sana bir kök iki. Şurası dört kök iki. Her yeri buluruz. yedi ise şuranın tamamı da yedidir. yediden dört çıkartırsak şurası üç kök iki. beş ise burası da beş kök iki. beş kök iki artı dört kök iki dokuz eder. Şurası dokuz kök iki. Karşılıklı kenarlar birbirine eşittir kuralıyla tüm kenarları yazdım. Şimdi bunların geriye kalan yapacağım şey tek tek toplamak. Bu kaç? iki kök iki yazdım. Şekli tarıyorum. Kalan şekli beş kök iki yazdım. Burası da var bir kök iki. Bu biri yazmasam da olur. Burada kaç vardı? dört kök iki. Şurada kim vardı? üç karekök iki. Şurada kim vardı? dokuz kök iki.
Evet, kök ikiyi yazdık. iki, yedi, sekiz, on iki, on beş, yirmi dört. yirmi dört karekök iki. Evet, güzel bir soruyla daha karşı karşıyayız. Ön yüzü boyanmış ve alanı yüz elli santimetre kare olan dikdörtgen şeklindeki bir kartonun iki köşesi karşı kenar üzerine gelecek şekilde katlanıyor. Ne yapmış? Şu köşeyi görüyor musunuz? Şu köşeye gelecek şekilde katlamış. Yani bizim şu kenarımız şu kenarımız oluyor. Şöyle. Aynı zamanda şu kenarda şurası oluyor. Son durumda kağıdın boyalı yüzünün kare şeklinde bir bölümü görünüyor. Gördüğümüz yer burası olduğuna göre burası kareymiş. O zaman ben burada her yere A diyebilirim. Bildiğimi yazıyorum. Az önce ne dedik? Fark ettiyseniz şu kenar katlanıyor, buraya geliyor. O zaman burası A ise burası da A. Aynı kenar şuraya katlanmış. Görüyor muyuz? Şu kenar katlanıyor, bunun üstüne geliyor. Şu köşe. O zaman aynısını burada da yaptığına göre buralarda A. Buna göre kağıdın katlanmadan önceki çevre uzunluğu kaç santimetredir? Evet. Uzun kenar kaç A etti? üç A. bir, iki, üç. Kısa kenar kaç A'ymış? A. Dikdörtgende alan formülü uzun kenar çarpı kısa kenardır. O da eşittir yüz elliymiş. üçü kiminle çarparsam yüz elli olur. yüz elli bölü üç elli. Yani A kare elli. Karesi verilen sayının kendisini bulmak istiyorsan karekökünü alacaksın. A kare elli ise A kök ellidir. elliyi dışarıya çıkaralım. yirmi beş çarpı iki. İçindeki en büyük tam kare yirmi beş çünkü. Yani bir tam kareyle sayının çarpımı şeklinde düşününce en büyüğü yirmi beş. Yani A kaçmış? beş kök iki. Yani bu adamın kısa kenarı beş kök iki. Uzun kenarı da üç A'ydı. üç çarpı beş kök iki. üç tane beş kaç yapar? on beş kök iki. E burası beş ise burası da beş. Burası on beş ise burası da on beş. Çevre kenarların toplamı demek. Ortak karekökü yazıyorum. Kenarları topluyorum. beş burada, beş burada on. on beş burada, on beş burada otuz. otuz artı on. Çevresi kırk kök ikidir. Bitti. Aşağıda iki kare ve bir dikdörtgen verilmiştir. Karelerin alanları yüz yirmi beş ve yedi yüz yirmi santimetre karedir. Dikdörtgenin kısa kenarının uzunluğu K L M N karesinin bir kenarının uzunluğundan kök yirmi santim fazla. Alanı verilen karenin bir kenarını bulmak için ne yapıyorduk? Karekökünü alıyorduk. Kök yüz yirmi beş nedir? yirmi beş çarpı beş. yirmi beş dışarıya ne diye çıkar? beş kök beş.
Yani beş kök beşten ne kadar fazla? Kök yirmi santim fazla. Toplam yapabilmek için karekök içerisinin aynı olması lazım. Kök yirmiyi de içindeki en büyük tam kare dört. Dışarıya iki d çıkar iki kök beş diye yazabiliriz. Demek ki beş kök beş artı iki kök beş yedi kök beşmiş bizim dikdörtgenimizin kısa kenarı. Uzun kenarın uzunluğu ise A B C D karesinin bir kenar uzunluğundan kök kırk beş santim kısadır. Alanı verilen karenin bir kenarını bulmak istiyorsak alanın kareköküne bakarız. yedi yüz yirmiyi düşünelim. Kim, içindeki en büyük tam kare kim olabilir? Ya da bu şekilde düşünmekte zorlanıyorsanız şunu da yapabilirsiniz gençler. Aklıma o yöntemi bir daha anlatmak geldi. Asal çarpanlarını ayırın. Çok uzun sürer. Ama hani ben bunu düşünemedim diyorsanız bakın hep ikiye bölünüyor. iki ile bölünmesi bitene kadar ikiye böleceksin. Bitti. Şimdi üçe geçeceksin. Asal çarpanlara ayırmayı hatırla. Bitti. beşe geçeceksin. Amaç bir yapana kadar bölmek. Bakın şöyle iki iki alın. iki iki alın. iki iki alın, bu adam kaldı. iki taneden. iki taneden. Pardon. üçün iki tane. Değil mi? beşten bir tane. Şunun ikiden biri çıkacak. ikiden biri çıkacak. üç tane, üçten iki tane varmış, biri çıkacak. Şu beş bir kişi olduğu için çıkamayacak. Bu şekilde de yapabilirsiniz. iki kere iki dört, dört kere üç on iki kök beş. Yani burada yani yedi yüz yirminin içerisindeki en büyük tam karenin yüz kırk dört olduğunu düşünemeyenler için aklıma geldi ve böyle de yapabilirsiniz. Genellikle çarpmayla bölmeyle arası iyi olmayanlar bu yöntemi daha iyi anlıyor. on iki kök beşmiş o zaman bu adamın bir kenarı. Ve bu kısa kenarda bundan kök kırk beş santim kısaymış. O zaman biz hemen kök kırk beşin kim olduğunu bulalım bir. Çünkü çıkarma toplama yapmak için karekök içinin aynı olması lazım. kırk beşin içerisindeki en büyük tam kare dokuzdur. O da üç kök beştir. Evet, on iki kök beşten üç kök beşi çıkartırsanız demek ki bizim bu dikdörtgenimizin uzun kenarı kaçmış? dokuz kök beş. Burası da dokuz kök beş. Dikdörtgende karşılıklı kenarlar birbirine eşittir. Artık rahatlıkla toplayabilirim çünkü hepsi kök beş. Ortak kök beş karekök içinde. Dışarıları topluyorum. yedi, on dört, yirmi üç, otuz iki kök beş. Bambu dünyanın en hızlı büyüyen bitki türlerinden biridir. Aşağıdaki şekilde bir bambunun birinci ve ikinci gün sonundaki boyları verilmiştir. Bambunun boyunun günlük uzama miktarı her gün bir önceki günün iki katı olursa beşinci günün sonunda bambunun boyu kaç metreyi bulur?
Evet. Bakıyoruz şimdi. Birinci gün kaçta başlamış? yirmi dört santim. Kök yirmi dört santim. Kök yirmi dört kimdir? dört çarpı altı. İçindeki en büyük tam kare. iki kök altı. İkinci gün kimmiş? dokuz çarpı altı elli dört eder. dokuz dışarıya çıkar, üç kök altı. Birinci ve ikinci günden sonra uzama miktarı her gün bir önceki günün iki katı olursa. Yalnız neyi diyor? Uzama miktarı diyor. Bir gün, birinci günle ikinci gün arasındaki uzama miktarı kaç? Kök altı. bir kök altı. O zaman ikinci ile üçüncü gün arasında şuraya yazalım. Şu an ikinci günde üç kök altıydı. bir artmıştı. iki kök altı artacak. beş kök altı. Dördüncü günde iki artmıştı. iki misli dört. dört kök altı artacak. beş artı dört dokuz kök altı. Üçüncü ile dördüncü gün dört kök altı artmıştı. iki misli sekiz kök altı artacak. dokuz artı sekiz on yedi kök altı. Kalınlığı kök on iki santim. Hemen çevir. Kök on iki kimdir? dört çarpı üçtür. İçindeki en büyük tam kare. dörttür iki kök üç. Yani şu aralıklar hep iki kök üçmüş. Olan eş kitaplar bir kitaplığın dikdörtgen şeklindeki bölmesini aşağıdaki gibi dizildiğinde bölmede kalan dikey ve yatay boşluklar aşağıdaki gibi oluyor. Buna göre kitaplık bölmesi boşken açık olan yüzünün alanı kaç santimetre kare olur? Yani şunu demek istiyor gençler. Şurası iki kök üç. Şurası da iki kök üç. Toplam şurası kaç kök üç? dört kök üç. Şurası da on kök üç. on artı dört on dört kök üç. Bu direkt bunun kısa kenarına eşit. Bir de uzun kenarı bulalım bakalım. Şurası iki kök üç. iki, dört, altı, sekiz, on. on burası var. Şu uzunluğu da on dört bulmuştuk. Yatay uzunluğunu. on dört burası, on burası, on dört burası, otuz altı da burası. on, on dört, yirmi dört, otuz altı kök üç de buradan. yirmi dört kök üç artı otuz altı kök üç eder size altmış kök üç. Alan nasıl bulunur? Kısa kenar çarpı uzun kenar. Dışarıdakiyle dışarıdakini, içeridekiyle içeridekini çarpacaksınız.
on dört çarpı altmış kök üç çarpı üç. on dört ile altmışı çarparsak sekiz yüz kırk. üç kere üç dokuzdur. Kök dokuz dışarıya bir de üç diye çıkar. sekiz yüz kırka da üçü çarparsak cevabımız iki bin beş yüz yirmi.